Ne yiyorsun sen?
Ne yiyorsun sen?
Ne yiyorsun Ahmet?
Karpuz yiyorum.
Ye bakayım nasıl yiyorsun? Sevdin mi karpuzu? Çok tatlı mı?
Evet.
Sen ne yiyorsun Mustafa Kerem? Karpuz yiyorsun sen de.
Karpuz yiyorum.
Karpuz yiyorsun abi Mustafa. Ahmet, senin kaç tane kardeşin var?
Üç tane. Üç tane kardeşim var.
3 tane kardeşim var.
Evet. Evet anne.
Söyle bakayım isimleri ne?
Ben size konuşacağım.
Hayır, hayır, kız kardeşinin ismi ne?
Mustafa Kerem.
Hayır, o küçük kardeşi.
Mustafa Kerem.
Hayır, o küçük kardeşin. Kız kardeşinin ismi ne?
Şura.
Şura mı?
Evet.
Ama bağırmayarak söyle oğlum. Bağırmayarak söyle. Ye bakayım karpuzunu. Bitti mi?
Evet.
Hayır, daha bitmedi. Güzel mi?
Güzel.
Ama böyle bağırarak söyleme oğlum. Bağırma.
Güzel.
Mustafa sen ne yiyorsun?
Sen ne yiyorsun?
Karpuz yiyorsun Mustafa.
Karpuz yiyorsun.
Ye bakayım ye. Ye.
Ye.
Ah, ham yap, ham yap, ham yap.
Ham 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 ham
Ham, ham, ham yap. Ham yap.
ham ham.
Mustafa Kerem, güzel mi karpuz? Yap bakayım. Sen yap bakayım Ahmet. Güzel mi? Güzel mi?
Evet güzel.
Ye bakayım ye hadi ye hadi, az kaldı az az. Bu ucundan ye ucundan. Heh, ucundaki kalmış. Aferin oğluma. Alkış yapıyoruz. Mustafa elindeki erik mi?
Evet.
Sen bu sefer erik mi yiyorsun?
Evet.
Erik mi yiyorsun Mustafa?
Evet.
Ahmet elindekini indir bakayım masaya. Elindekini indir masaya. Aferin oğluma.
Evet. Alkış.
Alkış.
Evet.
Alkışlıyoruz.
Alkış.
Ahmet Mustafa ver oğlum.
Aa.
Al şunu al.
Hayır.
Ahmet sen de erik yiyor musun?
Hayır.
Al ye.
Evet evet al bakayım.
Evet evet.
Ye bakayım. Çok tatlı değil mi? Hayır hayır Mustafa sen almıyorsun abinden. Aç gözlük yapma oğlum, o abininki. Evet kendininkini ye bakayım.
Anne bağırma bağırma.
Ye bakayım.
Hayır.
Ye. Mustafa al Ahmet. Ahmet sen ye. Ha. Ama yavaş yavaş ye. Yavaş yavaş ye. Ver bakayım. Getir bakayım ağzından. Getir. Getir.
Hı. Kavun vereyim mi bana Mustafa'ya?
Mustafa. Erik çok mu güzel? Abin yiyor mu? Yedin mi oğlum sen eriğini?
Yedi.
Tamam oğlum bağırarak konuşma. Ayıptır oğlum.
Hı.
Al bakayım şu anda da kavun ye. Aa bu da aha bu Mustafa'nın. Bu da Ahmet'in kavunu.
Ahmet al.
Hayır öyle tutma Ahmet. Şöyle tut. Evet ye bakayım. Ye. Ha? Aferin oğluma. Ne yiyorsun sen? Bakayım sen de yiyor musun?
Evet, sen ne yiyorsun? Ben ne yiyorum?
Mustafa ye oğlum ye. Ye.
Ye bakayım Mustafa.
Tamam yap. Hı.
Ha, çok mu tatlı Mustafa? Evet, çok tatlıymış. Aferin oğluma.
Ahmet sen de ye.
Alkışlıyor muyuz? Alkışlıyor. Ahmet sen de yiyor musun? Ahmet karpuz mu güzel yoksa kavun mu güzel?
Evet, evet.
Hangisi güzel?
Güzel ya.
Hangisi güzel? Kavun mu güzel yoksa karpuz mu? Al tut bakayım böyle. Böyle tutacaksın oğlum. Böyle tutacaksın. Heh. Evet, aferin oğluma. Sen Mustafa, sen de yiyorsun. Bugün bayağı bir meyvelere doydunuz oğlum. Yap, yap.
Hmm.
Biraz da bana versene Mustafa. Mustafa Kerem. Biraz da bana ver. Biraz da anneye ver.
Bana ver.
Biraz da anneye verir misin?
Anne ver.
Biraz da ver anneye.
Ver anne ver.
Aferin oğluma. Aferin al al al. Bu senin. Bu senin. Aferin. Yesin oğlum. Ama sen hadi ye. Hadi ye kavununu hadi ye. Ha, iyice ye. Ama öyle tutulmaz. Öyle ha, öyle tutacak. Hayır öyle değil, öyle değil. Ha, şöyle tutulur. Al bakayım ye. Ye, öyle ye. Ye bakayım. Aferin oğluma. Ha, ucundan ye, ucundan ha. Öyle ye. Yiyor musun Mustafa? Yiyor musun?
Anne ben yemeyeceğim.
Ye ye, neden yemiyorsun? Ye bakayım ha. Kardeşin okulda mı Ahmet?
Evet.
Okuldan geldiğinde ne yapacaksın?
Bırak onu, bırak onu. Onu o kavunu bırak.
Oyun oynayacağız değil mi?
Ver, ver bana, ver.
Ha, evet, hayır.
Bana ver, bana ver, bana ver, bana ver.
Evet, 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 oyun oynayacağız.
Hayır.
Evet, evet.
Ha.
Konuşmayacağım. Konuşmayacağım.
Ahmet Sıraç.
Konuşmayacağım.
Şeftali mi yiyeceksin?
Konuşmayacağım.
Babası da bir yandan şeftali veriyor oğluna. Ye bakayım, ye.
Ahmet ver onu bana.
Yedin mi?
Ha, şeftali ye.
Al, şeftali ye oğlum. Ama Ahmet Sıraç çok fazla birdenbire yiyorsun oğlum. Mustafa'm bak, ama Mustafa'm gibi kibar kibar yiyeceksin değil mi Mustafa?
Doydun mu Ahmet?
Ben şimdi konuşmayacağım.
Niye?
Mustafa bak bakayım bana. Mustafa bak. Mustafa bak.
Ahmet doydun mu oğlum?
Mustafa bak bakayım. Mustafa bak.
Teşekkür et bize.
Aferin oğlum.
Ben